Herkese selamlar. Ben Fare Joystick'e Karşı kanalından Yavuz. Bugün sizlerle The Long Dark oyunu oynuyoruz. The Long Dark oyununa giriş yapıyoruz. Oyundan bahsedecek olursak oyun survival oyunu, yani hayatta kalma oyunu diyebiliriz. Ee, bu aralar çok sık karşılaştığımız bir oyun. Bu aralar değil, birkaç senedir çok sık karşılaştığımız oyun, bir oyun. DayZ'den sonra patlama oldu bu oyunlarda biliyorsunuz. Binlerce sahtesi, kopyası, çakması, alfa deyip hiç çıkmaması vesaire. Bir sürü oyun var. The Long Dark onlardan biraz farklı. The Long Dark'ın hem atmosferi hem hikayesi daha tam gelmese de, hem oyunun alfada olmasına rağmen neredeyse sıfır bug olması, yani oyunun bug'ı yok. Herhangi bir bug'ı yok. Öyle diyeyim size. Ee, görüyorsanız burada hikaye, sandbox, challenge, ayarlar falan yazıyor. Diyeceksiniz ki bu oyun Türkçe mi adam? Neden şey değil? Bu oyun Türkçe değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu oyun Türkçe ama. Yani Türkçe yaması var ama yamayı yapan şu an bu oyunla ilgilenemediği için yeni gelen güncellemelerle gelen şeyler İngilizce doğal haliyle. Mesela challenge'larda ee, de şey fenerine, ne feneriydi bu söylersiniz. O fenere çıkıp işaret fişeği yakma ve tepenizde bayı varken e, bir haritayı komple bitirme, oyunun haritasını herhalde. Yeni şeyler gelmiş. Bunları ben de ilk defa görüyorum. Burada oyunun zorluğu yazıyor. üç altıya medium diyebilirsiniz. Yani difficulty, zorluklar. Her neyse oyuna giriş yapalım. Çok konuştum. Yeni bir oyun yapalım. üç tane oyun modu var. Gezgin, gemici, avcı. Avcıda oynamanızı tavsiye etmem. Oyunu kapatabilirsiniz, silebilirsiniz. Öyle diyeyim. Gemici de zor. Gezgin. Yani gezgin de oynamanın bir manası yok. Çünkü bir amacı yok. En fazla yemek bulamazsınız, ölürsünüz. Olacağı budur yani. Gemici modda başlayalım. Ee, böyle yerler var. Normalde ben random başlarım. Şansım gelirse ama. Burada başlayacağım. Oyunun ana başlangıç yeri diyebiliriz. Adımızı yazıyoruz. İlk gün.
Gizemli bir jeotermik fırtınada seni uçağın kuzey kanat civarında tarumar bir alana sürükledi ve uçağın parçalandı. Ne kadar hayatta kalabileceksin? Devam etmek için bir tuşa bas. Nesillerin tükenmesi adeta bir kanundur. Hayatta kalmak ise bir istisna. Carl Sagan. Böyle güzel iğnelemeler de var oyunda. Oyun bu. Ve ağaç var, kar var, beyaz her yer. Aa, kulübede doğdum. İyi, güzel. Başlangıç fena değil. Tab tuşuna bastığımızda karakterin istatistiklerini görüyoruz. Üşüme istatistiği, yorgunluğu, suya ihtiyacı var mı ve karnı aç mı gibisinden. Bakalım. Donmuş et işe yaramaz. Dal toplamayacağım, şu an için gerek yok. Burada silah çıkabiliyor. Neyle alıyorduk? Ha, sol kliğe basacaksın. Banka alamıyoruz tabi. Tüfek mermisi. Keşke tüfeğini de bulsaydık. Bandaj. En güçlü yiyeceklerden biri. Kalorisi. Kaç kalorisi var? Nereden bakıyoruz? Backpack. Yemekler kısmına geldiğimizde. bin yedi yüz elli kalorisi var. Şu an kalorimiz kaç? bin dokuz yüz. Yani tek yemekte kalori doldurabiliriz diyebiliriz. Şu an hava eksi yedi derece, fazla soğuk değil. Hatta hiç soğuk değil. Yani üstümüzdekilere göre. O hisseder sıcaklıkmış. Eksi on altıya çıktı. Kondisyonumuz yüzde on. Görüyorsunuz soğukluk gitgide artıyor. Ay artıyor demişim. Azalıyor. Abi oradan düşünce nasıl oluyor ya? Buradan atladın ya. Ne kadar tatlı canın var senin ya. Uğraş dur şimdi. Var mı sağlık? Bir tane antibiyotik kullanalım. Tamam, kendimize geldik. Kondisyon dediği cammış bu arada. <laughs> Onu anladık yani. Oyunda ağaç kesmek var mı? Bilmiyorum. Şu hep E'ye basıyorum arkadaş. Rust'tan alışkanlık olmuş.
O kadar da ee, burada umarım bir yer açılıyordur. Evet evet güzel burası. Öyle gibi kulübe gördüm ileride. En azından ısınırız, bir şeyler yaparız. Irmak Güney geçidine geldik. Yeni bölge keşfettik. Hmm. Soğuğu elinize kadar hissediyorsunuz. Hafif gerilim olabiliyor akşam. Ee, oyunun müzikleri tam yerinde oturmuş. Optimizasyon ayarları mükemmel diyebilirim. Yani herhangi bir F P S drop olmuyor oyunda. Gördüğünüz gibi kondisyonu bitti ve daha koşamıyorum. Soğuk da gittikçe azalıyor. Eğer soğuk e, çubuk o sona gelirse ve can yüzde yetmiş civarına inerse hipotermiye yakalanıyorsunuz. Onun iyileşmesi de bayağı bir zaman alıyor. Ne varsa alın, çok takmayın. Enerji para. Abi tüfeğini ver bana. Yüz tane adaletini işaret fişeği. Ha ha hadi. Devam edelim. Hava kararmadan bütün yerleri gezelim. Sonra akşam olsun, uyuyalım ve ben videoyu kapatayım. Evet, bu kadar. Sol klik, sol klik, E değil. Sol klik. Yavrum benim. Topla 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 ne varsa. Abur cuburla doyacağız yemin ediyorum ha. Zirve soda. Burada falan koyarsan bak kolay. Kapa kapıyı. Ha. Kapıyı niye kapatıyorsam sen benim. Oraya baktık mı? Oraya mı baktık? Kafam gitti dur. Neyse ya. Devam edelim. Zaten bir şey çıktı yok. İp mi çıkıyor.
Can't feel my feet.
Can't be my feet. Eksi on yedi. Şu an bir yere girmezsek canımız azalmaya başlayacak. Oyunda kibrit yakabiliyorsunuz. Göstereyim. <laughs> Niye böyle saçma bir şey gösteriyorsun? Heh, kuşam. Çok rüzgarlı diyor. Bir eve girelim öyle yak. Oyunda tek bir tüfek var benim bildiğim. Mosin. Şöyle. Çok hayat kurtarıyor böyle demeyin ya. Nedeninizi anlar gibi ama.
Ay ay. Of. Kurt. Müzikler bayağı etkileyici.
That'll come in handy.
Güzel, fener yakıtı olduğuna göre gaz lambamız yok ama. Evet. Mermisi olur, tüfek olmaz. Yakıtı olur, gazı olmaz. Bunları parçalayabiliyoruz ama kalori yaktığımız için ben şu anda tercih etmiyorum. Zaten yerde var yeterince. Ana, bu evin kapısı yok. Ha, buradaymış. Yatak. O yatabiliyoruz burada. Bitkisel çay. Başka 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 bir şey yok. Soğuk bayağı bir şey oldu ya. Hava da kararıyor.
Damn, I'm freezing.
Donuyorsun abi, anladık. Az daha bir şeyler. Dalları da kırabiliyoruz. Ama kırmayacağım dediğim gibi. Kalori harcamaya ve can azalmasına gerek yok. Çünkü kırarken belli bir vakit geçiyor kırması için. O vakit geçerken de süre işliyorsun için yani. Oyunun bir saçmalığı var. Mesela yattınız diyelim. Hava soğukmuş. Size haber vermeden ölebiliyorsunuz ve oyun bitiyor. Evet, oyun gerçekten bitiyor. Oyuna bir daha respawn olamıyorsunuz veya giremiyorsunuz. Survival dedikleri bu olsa gerek. Oyun bitiyor. Böyle bitiyor yani. Dın dın dın. Vay, güzel şeyler çıkıyor ha. Burada bayağı hayatta kalırım eğer serisini çekerse.
Dı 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 dı. Ha neyse. Anam ev yok, park yok. Para desen o da yok. Neyse ben gireyim şurada. Uykuyu da gösterelim. Biraz yemek yiyelim. Açmak için parçalayabiliyorsunuz. Parçalarsanız yemeğiniz bayağı bir dökülüyor. Yarısı neredeyse gidiyor yemeğin. Yemeseniz daha iyi oluyor. Hey. Bir tane bundan yiyelim. Su su su. Ha. Soda içelim ya. Kalori versin hep. Hem iki bin beş yüzden fazla olmuyor kalori herhalde. Yok, olmuyor. Boşuna içtik. Şöyle yatağa ranzanın üstünde yatalım. Ve on saat uyuyalım. Acı yorulduk o kadar. Dinlen. Yukarıda sol üstte kanalın bitmesine süre yazıyor. Ah. Susuz diyor. Su içelim. Oh. Ne güzel içiyorsun acı sen ya. beş saat past time. Zaman geçsin. Bakın azalıyor, zaman işliyor hala. Şafak oldu. Sabah olsun çarşıya gidelim. Sabahları. Görüyorsunuz. Manzara gayet güzel. Grafikler gayet güzel. Ve görüntüyü bozan bir adam. Oldu mu şimdi? Yani güzel bir güne uyanıyorum. Oldu mu şimdi? Gözler de yukarıda kalmış.
Hope nobody needs this anymore.
Bir de araştırmada herhalde fırtına yakalıyorsunuz oyunda. Bir tek siz sağ kalıyorsunuz. Bir şeyin araştırmasıydı da unuttum şimdi. Bir fırtına çıkıyor ve siz hayatta kalıyorsunuz sadece. Şöyle şu manzara eşliğinde çıkalım. Oyunu burada kapatıyorum. Videoyu da e, haliyle kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Pinginiz düşük olsun.